Bacanağını ve baldızını öldürdü. Onlar can çekişirken de karısını aradı, çığlıkları dinletti. Yetmedi, hayırlı olsun notuyla kan parası gönderdi. Kıskançlık iddiasıyla çifte cinayet işleyen o eniştenin ifadesi de ortaya çıktı. O ifadede kan donduran detaylar var.
32 milyar kan parası hayırlı olsun yazmış. Bana canlı yayın yaptı.
Dün aradı mı?
Benim bacımı benim kulaklarımla, ben bacımın çığlığıyla bir şarjör mermi boşalttı benim bacımın üstüne.
Telefonla canlı yayın mı yaptı?
Evet.
Bacanağını ve baldızını öldürdü, cinayetin ardından eşine kan parası yolladı. Cani eniştenin olay yerine 4 dolu şarjörle gittiği ortaya çıktı.
Benim canım gitti, benim bacım öldü, benim eniştem öldü, suçsuz suçsuz.
Mükremin Turan taciz ve darp iddiasıyla uzman çavuşluktan atılmıştı.
Yüz kızartıcı bir suçtan atıldı. Bir tane evli <clears throat> bayana, öğretmen hatta, sözlü mesaj atıyor.
Eşi Fatma Turan'la bacanağı Fatih Özmen arasında bir ilişki olduğundan şüpheleniyordu. Korkunç bir plan hazırladı.
Fatih böyle esprili bir çocuktu. Bir tane espri yapmış, ben de gülmüşüm. Yani bu takıntı haline getirdi. Her gün Fatih'le, yok sen Fatih'i sevirsen, yok Fatih'le aşk yaşıyorsun.
Pusu kurdu, evlerinin önünde bacanağı Fatih Özmen'le baldızı Hülya Özmen'e kurşun yağdırdı. Telefon açıp o anları karısına dinletti.
Benim bacımı benim kulaklarımla, ben bacımın çığlığıyla bir şarjör mermi boşalttı.
Üstüne bir de 32 bin lira kan parası gönderdi.
32 milyar kan parası hayırlı olsun yazmış.
Kısa sürede yakalanan cani ifadesinde bacanağını vurduğu için pişman olmadığını söyledi. Keşke baldızımı öldürmeseydim dedi. Katil enişte tutuklanarak cezaevine gönderildi.